Kardemir Karabükspor bir zamanlar Süper Lig'teydi ve Süper Lig'in diş dibi takımıydı. Maalesef küme düştükten sonra takım toparlayamadı ve iki bin on dokuz senesinde ekonomik sıkıntılardan dolayı kulüp kapatıldı. Bugün E A F C yirmi dörtte Karabükspor'un teknik direktörü oluyoruz ve sadece siyahi oyuncuları transfer ederek Karabükspor'u eski gücüne kavuşturmaya çalışacağız. Ayrıca bu rebuild'in sonuna kadar tamamlamamız gereken challenge'larımız var. Bu videoda Karabükspor'la beş kupa ve bir Avrupa Kupası kazanmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce yaza kadar elli bin abone olma gibi bir hedefim var. Biliyorum biraz zor ama bir saniyenizi ayırıp abone olursanız neden olmasın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve bu videoda sizden tam beş yüz like bekliyorum. Not olarak söyleyeyim, bu video sadece içerik amaçlı çekilmiştir ve herhangi bir ırkçılık söz konusu değildir. Evet, bugün Karabükspor'un başındayız ve Karabükspor'u eski günlerine getirmeye çalışacağız. Ve videonun başında da gördüğünüz bunları sadece siyahi oyuncuları transfer ederek yapacağız. İlk sezonki Karabükspor kadromuz bu şekilde. Üçüncü lige yabancı oyuncu transfer etmek yasak ama challenge'ımız gereği maalesef bizim yabancı oyuncu almamız lazım. Çünkü siyahi Türk bir futbolcu yok. O yüzden yabancı sınırı yokmuş gibi davranacağız bu videoda, haberiniz olsun. Ve ilk sezon dört milyon euro transfer bütçemiz var. Bonservisiyle birilerini alabilir miyiz bilmiyorum. O yüzden serbest siyahi oyuncuları kovalamak da mantıklı gibi geliyor bana. Ama kadromuzdaki eksik yerleri bir görmemiz lazım. Ben beşli savunma oynamak istemiyorum. Bence bizim şu an bu sezon bir kaleci bir de stoper transferi yapmamız lazım. Bunların ikisini alırsak yeterli olur çünkü geri kalan bölgelerimiz hiç de fena sayılmaz. Bakalım ben bu iki bölgeye güzel oyuncular bulabilecek miyim? Ve buldum. Bu sezon transferimizi yapacağımız iki isim belli. Kaleye Joseph Anang'ı transfer edeceğiz. altmış dört overall'ı var ve West Ham'da oynuyor. İyi bir kaleci gibi duruyor. Stopere de Hoffenheim'dan Kasım Adams'ı transfer etmeye çalışacağız. O da bir doksan boyunda altmış dokuz reytingli bir stoper. İki oyuncu da siyahi, o yüzden bizim için uygun oyuncular. Hemen bunları bir transfer edeyim ben. Ve ilk olarak kaleci transferimizi yapıyoruz. Joseph Anang için West Ham'a altı yüz elli bin euro ödedik. Joseph Anang yeni kalecimiz oluyor. Ve stoper transferimizi de tamamladık. Kasım Adams için Hoffenheim'a bir milyon euro ödedik. Ve yeni stoperimiz Kasım Adams oluyor. İlk sezonki iki transferimizi tamamladık ve Karabükspor'un ilk on biri bu şekilde. Bence çok iyi bir ilk on bir. Özellikle hücum hattını beğeniyorum. Orta sahası kuvvetli, santraforu da kuvvetli sayılır. Defansı da güçlendirdiğimiz için bence bu sezon lig yükselebiliriz diye düşünüyorum. Taktiksel vizyon için de Gegenpress seçeceğim. Gegenpress uyumlu olur diye düşünüyorum. Buna Gegenpress'e yavaştan alışmamız lazım. Çünkü üst liglerde Gegenpress oynatacağım bütün kadroyu siyahi yaptıktan sonra. Çok bir bütçem kalmadığı için maalesef bu kadar antrenör seçebildim. Antrenör sayısında biraz eksiyiz ama ilerleyen sezonlarda buraları fulleriz diye düşünüyorum. Ve ilk sezonumuza hazırız. Bakalım ilk sezonumuzda neler yapacağız. Hemen bu sezonun sonuna geçelim.
Ve ilk sezonumuzun sonuna geldik. Puan durumuna baktığımda Karabük İdman Yurdu üçüncü Lig Grup birde ikinci olarak bitirmiş sezonu. İkinci olarak bitirenler direkt yükseliyor mu bilmiyorum. Playoff turları var galiba. Ziraat Türkiye Kupası'nda da birinci turda bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor'a elenmişiz. Daha Ziraat Türkiye Kupalık bir takım değiliz. O yüzden Ziraat Türkiye Kupası'nda elenmemiz çok bir şey ifade etmiyor bizim için. Bakalım playoff turları var mı? Onu merak ediyorum. Ve evet, eleme turu maçımız var. bin dokuz yüz elli dört Kelkit Belediyespor'la oynayacağız. Yenersek direkt yükseliyor muyuz bilmiyorum. Bu maçı hemen hızlı simüle ettim. Ve üç sıfır kazanıyoruz. Bakalım bir üst lige yükselebilecek miyiz Karabükspor'la? Yükseldik mi bakmadan önce oyuncuların istatistikleri merak ettim. Bakalım neler yaptılar. Ahmet Sun diye bir kiralık oyuncu varmış Karabük'te ve on yedi gol sekiz asist yapmış bu sezon. Sağ kanadımızın on iki gol altı asisti var. Santraforumuz da on yedi maçta dört gol atabilmiş bu sezon. Yeni transferimiz Kasım Adams da bir gol bir asist yapmış. O da yetmiş overall'a ulaşmış. Kalecimiz de altmış yedi overall olmuş. Josef Anang iyi bir gelişim sağlıyor Karabükspor'da. Bakalım ileride bu oyuncular ne duruma gelecek. Hemen biz yeni sezona geçelim. Ve evet, yeni sezonumuza geçtik. Bakalım bu sezon ikinci ligde iyi bir performans sergileyip direkt birinci lige yükselebilecek miyiz? Yine bu sezonda dört milyon euro transfer bütçemiz var. Ayrıca bu sezon takımda çok çok eksikler var. Bir sürü oyuncunun sözleşmesi bitti geçen sezon ve onlarla yenileyemedik. Çünkü birçoğu yaşlıydı, emekli oldu. Birçoğuna da sözleşme yenilememiz için paramız yetmedi. O yüzden bizim bu sezon transferler yapmamız lazım gerçekten. İlk öncelikle bu takıma bir sol bek kazandırmamız lazım. Bir orta saha kazandırmamız lazım. Ve kazandırabilirsek de herhangi bir bölgeye bir hücum oyuncusu kazandırabilmemiz lazım. Bu sezon üç transfer bizi bekliyor. Bu sezon transfer etmek için tam dört tane mükemmel oyuncu buldum. İlk olarak yıldız ismi açıklıyorum. Manchester United'dan Kobbie Mainoo'yu bir yıllığına kiralayacağız. Anlaşmayı yaptım. United'da zaten anlaştık. Santrafor'a böyle bir regen buldum. Sadece yedekleri atmak için transfer edeceğim bunu. Bunu oynatacağımızı düşünmüyorum. Belki gelişirse kullanırız. Sol beke eski bir Galatasaraylı Sam Adekugba'yı transfer edeceğim. Onun da altmış dokuz reytingi var ve yirmi dokuz yaşında. Sol kanada da Southampton'dan Amo Ameyav'ı transfer etmeyi düşünüyorum. altmış beş reytingi var ve daha on yedi yaşında. Bu oyuncuları olabildiğince ucuz fiyata transfer etmeye çalışacağım. İlk olarak regen yedek oyuncumuz Fabio Teixeira'yı Karabükspor'a transfer ediyoruz. Ve sol kanatımıza da İngiltere'den, yani Southampton'dan Ameyav'ı transfer ediyoruz. Ameyav'ı Karabükspor'a transfer ettik. Ameyav için Southampton'a bir nokta dört milyon euro ödedik. Ve Ameyav beş yıllık sözleşmeye imza attı. Sol beke de eski Galatasaraylı Adekugba'yı transfer ettik. Adekugbe için bir nokta üç milyon euro ödedik. Çok üzücü bir haber aldım. Son transferimi tamamlayacaktım. Manchester United'dan kiralayacağımız Kobbie Mainoo takıma katılmak istemedi. Maalesef o orta saha transferi bizim için çok iyi olacaktı ama başka bir kiralık oyuncu bulmaya çalışacağım. Fakat paramız direkt bitti. O yüzden birkaç tane oyuncu satmaya çalışacağım. Umarım oyunculara teklif gelir. Derken stoperimiz Mert Ali Saman'ı altı yüz kırk bin euroya sattık Erzurumspor'a ve bize güzel bir transfer bütçesi kazandırdı. Belki bir oyuncu kiralayabiliriz. Kobbie Mainoo transferi olmayınca ben de Santrafor'a bir oyuncu kiralamak istedim. Forvet'e Mohamed Toure'yi Reims'ten on iki aylığına kiralıyoruz.
Ve bu sezonki transferlerimizi bitirdikten sonra ilk on birimiz bu şekilde. Gayet güçlendiğimizi düşünüyorum. Bu sezon yani yükselmek gibi bir hedefimiz yok ama belki bir şeyler başarabiliriz bu ligde. Ama umarım da yükseliriz. Paramız kaldıysa bir de şuradan biz defans antrenörü tutarsak çok çok güzel olur. Bakalım paramız yetecek mi? Önemli olan o. Ve yetiyor. Okey, bir tane de defans antrenörü tuttuğumuz zaman her bölgede bir antrenörümüz olmuş oldu. Taktiksel vizyonumuz da güzel. Oyuncularımız da genç. Sezon içinde oynadıkça gelişirler diye düşünüyorum. Hemen bu sezonun da sonuna geçelim. Ve ikinci ligdeki ilk sezonumuzun sonuna geldik. Puan durumuna baktığımda Karabük dördüncü sırada. Bu demek oluyor ki playoff'lara kaldık. Ve playoff'taki rakibimiz de Vanspor. Vanspor'u yenersek büyük ihtimalle bir playoff turu daha oynayacağız. O playoff turu bizim için çok önemli. Bu sezonun en golcü oyuncusu Amayev olmuş. yetmiş bir rating, altı overall birden yükselmiş. Daha on sekiz yaşında on dört gol yedi asist yapmış bu sezon. Santrafor Fabio Teixeira, bunu da bu sezon transfer etmiştik. on yedi yaşındaki Brezilyalı altmış dört overall olmuş ve on üç gol atmış bu sezon. Geçen sezon transfer ettiğimiz Kasım Adams yetmiş bir overall olmuş. Adekugbe'nin de bir gollük bir performansı var bu sezon. Ve kalecimiz Anang da altmış sekiz overall olmuş. Kiraladığımız santrafor büyük ihtimalle sezonu simüle ettiğim için çok fazla forma şansı bulamamış ve takımdan gitmiş. Ama yapacak bir şey yok, biz hemen playoff maçımıza geçelim. İlk playoff maçımız Vanspor'la oynayacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Takımımız iyi. Umarım kazanırız. Hemen bu maçı hızlı simüle ettim. Ve iki bir kazanıyoruz. Teixeira ve Amayev atmış golleri. Amayev çok iyi bir oyuncu çıktı gerçekten. İkinci playoff maçımızda rakibimiz Kastamonu Spor. İlk maçı yanlışlıkla simüle ettim. bir bir berabere kalmışız. Hemen diğer maça geçelim. İç sahada oynayacağız. İçeride oynayacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz ve yükselebilecek miyiz? Hemen bu maçı hızlı simüle ettim. Ve yine Amayev'in attığı golle bir sıfır yenip büyük ihtimalle üst lige yükseliyoruz. Bu arada bir playoff maçımız daha var. Rakibimiz Esenler Erokspor. İlk maçı kaybettik. Yine böyle hızlı simüle ederken araya direkt maç koyuluyor ve bir anda maç simüle ediliyor. O yüzden kaçırıyorum. Evimizde Esenler Erok'a iki bir kaybetmiştik. Bakalım deplasmanda yenip artık üst lige yükselebilecek miyiz? Hemen bu maçın sonuna geçtim ve üç sıfır kazanıyoruz. Bu sefer de Teixeira iki gol atmış ve artık büyük ihtimalle T F F birinci lige yükselmişizdir diye düşünüyorum. Yükselememişiz. Bir maçımız daha var. Ve evet, final yazıyor. Son playoff maçımız. Boluspor'u yenersek T F F birinci ligdeyiz artık. Bu kesinleşti. Bakalım yenebilecek miyiz? Önemli olan yenmek. Şu an yenip birinci lige yükselebilmemiz lazım. Hemen maçı hızlı simüle ettim. Ve Enes Karataş'ın attığı golle Karabük Boluspor'u yenip birinci lige yükseliyor. Bu sezon birinci ligde mücadele edeceğiz. Hemen yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezonumuza geçtik ve artık Trendyol birinci ligdeyiz. Karabük İdman Yurdu'nu üçüncü ligden birinci lige kadar yükselttik. Bu ligde bayağı güçlü bir rakiplerimiz var. Çünkü Süper Lig'den düşen takımlarla rekabet edebileceğiz bu ligde. O yüzden bizim iyi transferler yapmamız lazım bu sezon. Ve toplamda da yedi milyon euro bütçemiz var. Ben bu bütçeyle iyi oyuncular getirebileceğimizi düşünüyorum. Eksik bölgelerimize bakmamız lazım. Santraforumuz güzel, sol kanatımız güzel.
Bir sağ kanat transferi yapmamız lazım. Stoper hattımız da iyi. Takıma bir sürü oyuncu eklenmiş. Onun nedenini hemen sizlere söyleyeyim. E A F C yirmi dörtte yani FIFA'da sözleşmesi biten oyuncular oluyor. Ben bütçemiz kalmadığı için onlarla sözleşme yenileyemedim. Onlar takımdan ayrılınca takımı otomatikmen on sekiz kişiye tamamlıyor. Ve kim boştaysa direkt Karabükspor'a ekliyor. O yüzden bu yeni, yeni gelen oyuncuları satabiliriz. Yeni mesela sağ bek gelmiş. Bu bizim takımımızda değildi. Oyun direkt kendisi otomatikmen eklemiş. Bu sağ beki satabiliriz ve bu orta saha yeni, bu orta sahayı da satabiliriz. İlk olarak bu üç oyuncuyu satmamız lazım. Biz tabii ki bu yeni otomatik olarak eklenen oyuncuları kullanmayacağız. İlk olarak onların yerine transfer yapacağız. Daha sonrasında onları satacağız. Ben hemen transfer yapmak için birkaç tane oyuncu listeleyeyim. Oyuncularımı listeledim ve listemi şöyle size göstermek istiyorum. Sağ kanada mükemmel bir isim buldum. Real Madrid'den Peter'ı transfer edebiliriz. yetmiş bir overall'ı var ve Real Madrid'de bir oyuncu, o yüzden iyi bir oyuncudur diye düşünüyorum. Peter'ı transfer edeceğiz ama bizim için eğer Peter'ı transfer edersek çok fazla oyuncu alamayacaktık. O yüzden ben de dört tane serbest oyuncu buldum. Bu dört siyahi serbest oyuncuyu ilk öncelikle takıma kazandıracağım. Serbest oyuncuları teker teker Karabük İdman Yurdu'nda kazandırdıktan sonra sıra en pahalı oyuncuyu transfer etmekte. Evet, gelecek oyuncularımızdan biri daha çok genç, Real Madrid'den transfer edeceğiz. Peter için anlaşabilecek miyiz? Real Madrid'de çok istediler. Birazcık pazarlık yapmamız lazım. Düz dört milyon euroyu kabul edecek misiniz? dört üç yüz diyorsunuz. Tamam, dört yüz elli yapalım o zaman. dört milyon yüz elli bin euro artı sonraki satıştan yüzde beş pay ve bunu kabul ediyorlar. Güzel. Maaş işi. Maaş işi biraz sıkıntı. yirmi bin versek acaba kabul eder mi? Şaka gibi dedi. Ama ben Peter için bir kez daha deneyeceğim şansımı. Oyunun takımımıza otomatik olarak eklediği oyuncuların hepsini sattım. Sadece bu kaldı. Henry Rogi'yi de satıyorum. Bu iki teklifi de kabul edeceğim. Ama daha önemlisi Peter'la anlaşabilecek miyiz? Güzel. Az bir para istedi. Şu gol bonusunu kaldırırsak bence anlaşabiliriz Peter. Sen de ne diyorsun? kırk altı. Tamam, kırk altıyı kabul edelim. Ve sağ kanatımıza genç potansiyelli bir oyuncuyu Real Madrid'den Karabükspor'a transfer ettik. Peter Karabükspor'da. Peter için Real Madrid'e dört nokta iki milyon euro ödedik ve Peter'ı renklerimize bağladık. Bu sezonki transferlerimizi de bitirdikten sonra ilk on birimiz bu şekilde. Birinci ligden Süper Lig'e yükselmek gibi bir hedefim yok bu sezon. Küme düşmesek yeter diye düşünüyorum. Hemen bu sezon bir tane daha antrenör tutalım. Çünkü antrenör hakkımız vardır diye düşünüyorum. Ben bir orta saha antrenörü tutmamız lazım diye düşünüyorum. Orta saha antrenörümüz yetersiz. beş yıldızlı bir antrenör var. Bunu direkt tutalım. Bir tane daha antrenör tutabiliriz. Onu da forvete tutacağım. Çünkü forvette yani kanatlarımız ve santraforumuz da dahil çok genç oyuncular. Onların bir an önce hızlı hızlı gelişmesini istiyorum. Yeni transferimiz Peter'a da bir antrenman çalıştıralım. Şöyle açık kanat oyuncusu mu yoksun? Yok, ters kanat oyuncusu olsun. Çünkü bitiriciliği bizim için önemli. Gol katkısı vermesini istiyorum Peter'ın. Onu da antrenmanını da ayarladık. Evet, bu sezonumuza hazırız. Bakalım Trendyol birinci Lig'de neler yapacağız bu kadroyla. Hemen bu sezonun sonuna geçelim. Ama öncesinde bir saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Yaza kadar elli bin abone olmayı bir hedefim var. Biraz zor biliyorum ama şu an izleyen herkes abone olursa neden olmasın. O yüzden bir saniyenizi ayırıp abone olursanız sevinirim. Şimdi hemen sezonun sonuna geçelim.
Ve bu sezonumuzun sonuna geldik. Trendyol birinci Lig'i Karabük üçüncü sırada bitirmiş. altmış üç puan toplamışız bu sezon. Ve bu da demek oluyor ki playoff'lardayız. Bir daha playoff oynayacağız. Ve playoff'lar sonucunda da Süper Lig'e yükselmeye çalışacağız. Ayrıca bu sezon en golcü oyuncumuz Fabio Teixeira olmuş. altmış dokuz ratingi var ve bu sezon yirmi gol atmış. Yeni transferimiz Peter'da yetmiş beş overall olmuş. on bir gol beş asisti var bu sezon. Sol kanatımız Omo Ameyav yetmiş yedi rating olmuş. dokuz gol yedi asisti var. Çok iyi gelişiyor gerçekten. Yeni ofansif orta sahamız Claudio Rodriguez'de altmış sekiz overall olmuş. Onda dört gol altı asisti var. Yeni sağ bekimizin iki gol iki asisti var. Yeni stoperimiz de yetmiş altı overall olmuş Nick Baker. Onun da bu sezon bir golü var. Gerçekten takım olarak mükemmel bir sezonu geride bırakmışız. Bakalım playofflar sonucunda galip gelip Süper Lig'e yükselebilecek miyiz? Hemen playoff maçlarımıza geçelim. Evet, finalde rakibimiz belli oldu. Bandırma Spor'la oynayacağız. Eğer kazanırsak Süper Lig'e yükseleceğiz. Ama kazanamazsak maalesef bu sezon bir daha Trendyol birinci Lig'de mücadele edeceğiz. Hemen bu maçın sonuna geçelim. Ve maalesef evimizde Bandırma Spor'a iki bir kaybediyoruz. Bu da demek oluyor ki bu sezon bir daha Trendyol birinci Lig'de kalacağız. Yeni sezonumuza geçtik. Bu sezon yine birinci Lig'deyiz. Bence yükselmememiz iyi oldu. Çünkü Süper Lig'lik bir takım değildik. O yüzden bu sezon birkaç tane daha transfer yapıp takımı güçlendirebiliriz. Bizim için iyi oldu diyebilirim bu arada. Gerçekten takımı güçlendirmek için zamanımız var. Ben iki tane orta saha transferi yapmak istiyorum. İki orta saha transferini tamamladıktan sonra ilk on birimiz full siyahi oyuncularla olacak. O yüzden bu sezon sadece iki tane orta saha transferi yapacağız. Ve transfer bütçemiz de yedi milyon euro. Bakalım güzel orta sahaları bulup Karabükspor'a transfer edebilecek miyim? Bu sezon istemeyerek de olsa bütün transfer bütçemi harcadım ve sadece bir transfer yapabildim. Ama böyle bir oyuncuyu da kaçırmak istemedim. Banzuzi'yi transfer ediyoruz ve beş nokta sekiz milyon euro ödedik Banzuzi'ye. Banzuzi genç ve potansiyelli bir oyuncu ama maalesef bütün transfer bütçemizi bitirdi. O yüzden bu sezon sadece bir tane transfer yaptık ve o da Banzuzi oluyor. İlk on birimiz de bu şekilde. Orta sahamızı bayağı bir güçlendirdik Banzuzi transferinden sonra. Çok iyi bir potansiyeli var ve iyi bir oyuncu. Bakalım bu sezon bizi Süper Lig'de yükselmeye yardımcı olacak mı? Eğer oyuncularımızdan birine teklif gelirse onu da direkt satarız. Bakalım bu sezon neler yapacağız. Ve birinci ligdeki bir diğer sezonumuzun sonuna geldik. Puan durumuna baktığımda seksen iki puanla şampiyon olmuşuz, lider olmuşuz ve Trendyol Süper Lig'e yükselmişiz. Bu da Karabük'le kazandığımız ilk kupa oluyor. Bakalım oyuncular nasıl bir performans sergiledi bu sezon. Bu sezonun en golcü oyuncusu Fabio Teixeira olmuş. yetmiş dört overall'ı var ve Brezilyalı daha on dokuz yaşında. Sol kanatımız Ameyav seksen iki overall olmuş. O da on yedi gol on bir asist yapmış bu sezon. Mükemmel bir sezon geçirmiş. Sağ kanatımız Peter'ın da yetmiş dokuz overall var. Onun da on altı gol dört asistlik bir performansı var bu sezon.
Yeni transferimiz Banzuzi'de altı gol dört asist yapmış. Ofansif orta sahamız Claudio Rodriguez'in de yetmiş üç reytingi var. iki gol on iki asist yapmış bu sezon. Ve yeni sezonumuza geçtik. Takımımız bayağı bir gelişti bu arada. Ama yedek oyuncularımızda eksiklerimiz var. Belki bu sezon yedekleri güçlendirebiliriz ve bir orta saha transferi yapmak istiyorum artık. Bir merkezi defansif orta saha transferi yapmamız lazım ki bütün ilk on birimiz artık siyahi oyunculardan oluşsun. Yavaş yavaş bunu başarmamız lazım. Bu sezon bir merkezi defansif orta saha ve yedekleri güçlendirmek için çalışmalar yapacağım. Ayrıca on bir milyon euro da bütçemiz var. Bu arada bizim en pahalı oyuncumuz Ameyav. yetmiş üç buçuk milyon euro piyasa değeri var Ameyav'ın. Bayağı iyi gelişti. Bunu birkaç sezon sonra satıp bütün ilk on biri baştan kurabiliriz. İlk öncelikle bizim bir orta saha transferi yapmamız lazım. Ve artık orta sahaya bir yıldız isim transfer etme zamanı geldi. Karabük'e Tanguy Ndombele'yi transfer ediyoruz. Galatasaray'ın futbolcusu Tottenham'daydı. Tottenham'dan bonservisini aldık. Ve Ndombele için Tottenham'a on milyon euro ödedik. Ve Ndombele iki yıllık sözleşmeye imza attı. Bu sezon yine bütün transfer bütçemde bir transfer yapabildim. Ama Ndombele gibi bir yeteneği Karabük'e kazandırdım ve ilk on birimiz bu şekilde. Süper Lig'de orta sıraları oynayabileceğimiz güzel bir kadromuz var ama kanatlarımız ve hücum hattımız çok iyi. Sadece savunma kısmında biraz zayıflığımız var ama bakalım neler yapacağız bu sezon. Kalan paramla yine antrenör tutmak istiyorum. İki hakkım var. İki hakkımdan biriyle bir defans, bir de forvet alabilirsem forvet antrenörü almak istiyorum. Ama önceliğim defans, o yüzden bir defans antrenörü alacağım. Maalesef başka antrenöre paramız yetmedi bu sezon. Bir dahaki sezon alırız o zaman. Evet, bu sezonumuza hazırız. Süper Lig'deyiz ve çok güçlü rakiplerimiz var bu sezon. Bakalım Süper Lig'de neler yapacağız. Hemen bu sezonun sonuna geçelim. Ve Karabük'te Süper Lig'deki ilk sezonumuzun sonuna geldik. Bu tabloya ben bile inanamıyorum. Karabük Ligi üçüncü sırada bitirmiş. İnanılmaz bir sezonu geride bırakmışız. Neden böyle oldu hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Birazdan bakarız oyuncu performanslarına. Bu arada şampiyonluğu da kıl payı kaçırmışız diyebilirim. Çok da aman aman bir fark yok Galatasaray'la aramızda. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ziraat Türkiye Kupası ikinci turda Bergama F K'ya elenmişiz. Kupada fazla ileriye gidemedik. Ben gerçekten oyuncuların performanslarını çok merak ediyorum. Sol kanatımız Ameyav seksen altı overall olmuş, yirmi bir gol sekiz asisti var bu sezon. Santraforumuz Fabio Teixeira yetmiş yedi overall olmuş, on dokuz gol üç asisti var onun da bu sezon. Sağ kanatımız Peter seksen üç overall olmuş, on gol altı asistlik bir katkısı var bu sezon takıma. Ndombele'nin de dört gol üç asisti var bu sezon. Ve son olarak da Banzuzi de bir gol iki asist bir katkı yapmış. Bizim bence acilen bir dahaki sezon defans hattını güçlendirmemiz lazım. Gol yollarında çok iyiyiz ama çok gol yiyoruz. O yüzden bu defans hattını full artı full değiştirmemiz lazım. Ve bir dahaki sezon Avrupa'da olacağız. Hemen yeni sezona geçelim. Ve yeni sezonumuza geçtik. Kalecimizin sözleşmesi bitmiş ve bedavaya takımdan ayrıldı maalesef. Bunu kaçırmışım. Bu benim hatam. Yapacak bir şey yok. Yerine birini alırız. Ama benim ilk öncelikli hedefim şu yedekler kısmını full artı full siyahi oyuncularla doldurmak olacak. Çünkü hem yedeklerimizin overall'ları çok düşük hem de Oyuncu eksiğimiz var, o yüzden birkaç tane serbest oyuncu bakacağım şimdi. Ve bulursak da Baker kalacak sadece ve full defans hattımızı yenileyeceğiz. O yüzden birkaç tane defans oyuncusu bulmaya çalışacağım. Bu arada serbest oyunculara bakarken inanılmaz birini buldum. Diade Diop, Senegalli serbest oyuncu, seksen iki overall'ı var ve daha yirmi bir yaşında. Bir futbolcunun regeni, büyük ihtimalle de Koulibaly'nin regeni olabilir bu. Transfer merkezini listeleyeceğim. Yeni stoperimizi bulduk. Bu bizim ilk stoperimiz olacak. Ve buradan da birkaç tane rastgele serbest oyuncu takımımıza transfer edeceğim. Hangi bölgede veya ne yaptıklarının hiçbir önemi yok. Sadece yedeklerde dursunlar. Ayrıca bu sezon Avrupa'dayız biliyorsunuz. Ve yirmi milyon euro transfer bütçemiz var. İyi oyuncular alabiliriz bence. Hatta ben bu yirmi milyonun hepsine bir kaleciye bile gömebilirim. Hiç belli olmaz. İlk öncelikle birkaç tane oyuncuyu transfer edeyim. Ama ilk öncelikle birkaç tane serbest oyuncuyu takıma transfer edeyim. Çünkü kadro genişliğimiz çok az. Serbest oyuncuları teker teker Karabükspor'a transfer ettim. Ve sıra geldi kaleci transferine. Kaleye Alfonso Areola'yı transfer ediyoruz. Areola için iki nokta bir milyon euro ödedik. Şimdi bir stoper transferi yapacağım ama gösterdiğim o seksen iki overall'lık Regen maalesef Juventus'a transfer olmuş. Elimizden böyle bir adam kaçırdık maalesef. Anlaşmayı yapmakta biraz geç kaldım. O yüzden mecburen bonservis ödeyerek bir stoper transferi yapacağız bu sezon. Stopere Adevoye'yi transfer ediyoruz. Adevoye için beş milyon euro ödedik. Andrews için mevcut sağ bekimizi verdik ve yedi milyon euro ödedik. Bu sezonki transferlerimizi tamamladık ve ilk on birimiz bu şekilde. Areola otuz beş yaşında, yaşlı, iki yıllık bir sözleşmesi var ama iki sezon içinde büyük ihtimalle yetmiş overall'lara kadar düşer. Bir başka kaleci ararız. Adevoye yirmi sekiz yaşında, gelişir mi bilmem, umarım gelişir. Ve sağ bekimiz de Andrews de yine yirmi üç yaşında, o da gelişir diye düşünüyorum. Onun dışında birkaç tane de yedeklere yine siyahi oyuncu attık yedeklerimiz. Bence ilk on birimiz iyi. Bu sezon Avrupa Kupalarında olacağız. Amaçlarımızdan biri de Avrupa Kupası kazanmak. Bakalım bu challenge'larımızı başarabilecek miyiz? Çok da bir sezonumuz kalmadı. Bir tane daha antrenör almak istiyorum. Bir de orta saha antrenör alalım bakalım bu sezon. Ya da defans antrenör almak daha mantıklı geldi. Hem defans hem hücum alalım. Çünkü ikisi de beş yıldız veriyor. O yüzden bizim bu ikisini almamız lazım. Antrenörlerimizi de yeniledik. Takımımız çok güzel gözüküyor. Bakalım bu sezon hem ligde hem Avrupa'da hem Ziraat Türkiye Kupası'nda neler yapacağız. Hemen bu sezonun sonuna geçelim. Avrupa'ya gittiğimiz ilk sezonun sonuna geldik. Trendyol Süper Lig'de doksan sekiz puanla şampiyon olmuş Karabük İdman Yurdu. Mükemmel bir başarı gerçekten. Bunun sebebini oyuncularımızın gelişimine bağlıyorum. Şimdi oyuncularımızın performanslarını da görürüz. Bu arada Galatasaray nerede? onuncu sırada bitirmiş Galatasaray. Ziraat Türkiye Kupası'nda Karabük Fenerbahçe'yi penaltılarda elemiş. Yarı finalde Beşiktaş'ı elemiş ve finalde de Trabzonspor'u yenerek Karabükspor Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi oluyor. Bu da kazandığımız üçüncü kupa. Bakalım Avrupa Ligi'nde neler yaptık? Yani Konferans Ligi'nde. İlk Avrupa maceramızda gruplardan lider çıkmışız. Son on altıda iki bir skorla Sporting'i elemişiz. Çeyrek finalde toplam üç iki skorla P S V'yi elemişiz. Yarı finallerde toplam beş üç skorla Cluj'u elemişiz ve finalde Karabükspor. Finalde de Porto ile oynayacak. Bakalım ilk Avrupa Kupamızı kazanabilecek miyiz? Ama öncesinde oyuncu performanslarını merak ediyorum çünkü mükemmel bir sezonu geride bırakmışız. Bu sezonun en golcü oyuncusu Fabio Teixeira olmuş, takımı taşımış, tam otuz dört gol atmış bu sezon. Peter'da seksen dört overall'a ulaşmış, on beş gol üç asisti var bu sezon. Sol kanatımız Ameyav on beş gol on iki asist yapmış. O da mükemmel bir performans ve o da seksen sekiz overall'a ulaşmış. Bu sezon Ameyav'ı satabiliriz. Takımca gösterilen mükemmel performansın ardından Konferans Ligi final maçı var. Bu çok önemli gerçekten şu an Karabük için. Bakalım kazanabilecek mi ilk Avrupa Kupası'nı? Hemen maçın sonuna geçtim. Ve bir sıfır kazanıyor. Peter atmış golü. Teixeira da penaltı kaçırmış bu arada. Ama kazanan taraf Karabük oluyor. Ve Karabük'le ilk Avrupa Kupamızı kazanmış olduk. Hemen yeni sezona geçelim. Yeni sezonumuzdayız. Aynı zamanda bu sezon son sezonumuzda olabilir. Bir tane kupa kazanma challenge'ımız kaldı geriye. Bu sezon Karabük'te kırk üç milyon euro transfer bütçemiz var. Bizim en pahalı oyuncumuz Ameyav. iki yüz beş milyon euro piyasa değeri var ve daha yirmi iki yaşında. Ve haftalık bizden sadece beş bin euro maaş alıyor. Bu gerçekten komik. Ameyav'ı ben transfer listesine ekleyeceğim. Belki Ameyav'a mükemmel bir teklif gelirse kabul ederiz ve bütün kadroyu, yani bütün takımı yeniden kurabiliriz. O yüzden Ameyav'ı transfer listesine ekledim. Bakalım Ameyav'a teklif gelecek mi? Ona teklif gelirken biz sol bek transferi yapacağız. Sol kanatımız Ameyav için teklif geldi sonunda. Fulham tam iki yüz otuz yedi milyon euro teklif etti Ameyav için. Ben bu teklifle daha oturmam, pazarlık bile yapmam, hemen kabul ediyorum. Ve neredeyse Rebuild'in başından beri takımımızda olan ve her sezon mükemmel performans sergilen Ameyav'ı satmak zorunda kalıyoruz bu sezon. Çünkü Ameyav için inanılmaz bir teklif getirdiler. Ameyav'ı tam iki yüz otuz yedi milyon euroya Fulham'a sattık ve Karabükspor'a inanılmaz bir para kazandırdık. Şimdi bu gelen parayla bütün takımı yeniden dizebiliriz. Bize verdiği katkılardan dolayı Ameyav'a teşekkür ediyoruz. Onun sayesinde mükemmel bir kadro kurabiliriz. Hemen transferlere yavaştan başlayalım. İlk olarak sol beke Udogie'yi transfer ediyoruz. Udogie için Manchester United'a seksen beş milyon euro ödedik. Amayev'in yerine sol kanata Antonio Nusa'yı transfer ediyoruz. Antonio Nusa için Osasuna'ya doksan dokuz buçuk milyon euro ödedik. Bu arada forvetimize de bir teklif geldi şu an. Fabio Teixeira için Milan seksen yedi buçuk milyon euro ödemeye hazır ve ben bu teklifi kabul ediyorum. Amayev'den sonra bir başka isim de takımdan ayrılıyor. Maalesef santraforumuzu da sattık bu sezon. Teixeira'dan seksen yedi buçuk milyon euro bir bonservis geliri elde ettik ve yerine mükemmel bir transfer yapmaya hazırım. Ve sattığımız forvet Teixeira yerine yine yıldız bir isim transfer ediyorum. Victor Boniface'i Karabükspor'a transfer ettik. Boniface için Tottenham'a tam doksan beş buçuk milyon euro ödedik. Umarım Boniface bu sezon kusursuz bir performans ortaya koyar. Birazcık paramız arttı. otuz milyon euro gibi bütçemiz var. Kaleci bulabilirsem ben bir kaleci almak istiyorum. Çünkü Areola çok yaşlandı ve overall'ı gitgide düşüyor. O yüzden bir kaleci bize şart. Ve son olarak kaleye Mike Maignan'ı transfer ediyoruz. Maignan için Milan'a yirmi beş milyon euro ödedik. Bu sezonki transferlerimizi tamamladık ve ilk on birimiz bu şekilde. Gayet iyi bir kadromuz var. Mükemmel yerleri güçlendirdik. Hemen bu sezonun sonuna geçelim. Ve artık son sezonumuzu da bitirdik. Karabük yine ligde şampiyon oluyor. doksan altı puanla ligi lider bitirmişiz. Aynı zamanda Başakşehir'e karşı Ziraat Türkiye Kupası'nda kazandık. Ve Turkcell Süper Kupayı da kazanıyor. üçte üç başladık. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde neler yaptık. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan lider çıkmış Karabük. Ama son on altıda maalesef Milan'a elenmiş. Milan'a biraz erken elenmişiz Şampiyonlar Ligi'nde. Bu sezonun en golcü oyuncusu Victor Boniface olmuş. otuz iki gol atmış bu sezon Boniface. Sağ kanat Peter yirmi dört gol atmış. Yeni transferimiz Antonio Nusa on sekiz gol on dört asistlik bir performans sergilemiş bu sezon. Yine aynı şekilde yeni transferimiz Udogie de sekiz gol altı asist yapmış sol bek olmasına rağmen. Takıma da şöyle bir baktığımızda yine güzel performans sergilemişler. Hatta ofansif orta sahamız on altı asist yapmış. Dediğim gibi güzel bir sezonu geride bırakmışız. Bu Karabük Rebuild'inde regenlerden, yani şu oyunculardan bayağı bir yardım aldık. Bunlar olmasa büyük ihtimalle bu challenge'ı başaramazdık diye düşünüyorum ama sonunda bütün takımımız siyahi topçulardan oluşuyor. Şöyle yedeklere varana kadar bütün topçularımızı siyahi topçulardan yaptık. Ve güzel de bir takım kurduğumuzu düşünüyorum. Bu videonun da böylelikle sonuna gelmiş olalım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir saniyenizi ayırıp abone ol tuşuna basmak o kadar da zor değil. Abone olmanız benim için çok büyük bir destek. O yüzden olursanız sevinirim. Ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca ekranda çıkan videoya tıklayarak da bir başka rebuild videoma göz atabilirsiniz.